Tabii o dönemde yani Evren Hocam'ın dediği gibi bilim diye bir şey yok zaten yani. Dünya diyorlar ki iki dağ var dünyanın sağında solunda. Gökyüzü de o dağların üzerinde duruyor diyorlar. Yani öyle bilim, anti bilim olan bir dönemde e, indiriliyor Kuran ve Allah ayetinde dünyanın yuvarlak olduğunu da bildiriyor. Yani dünyanın düz olduğu zannedilen bir dönemden bahsediyoruz. Ben de onunla ilgili inşallah bilgileri vereyim. Şeytan Allah'a sığınırım. Gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Geceyi gündüzün üstüne sarıp örtüyor. Gündüzü de gecenin üstüne sarıp örtüyor buyuruyor Allah. ZUMER Suresi beşinci ayette. Şimdi burada e, ayette geçen sarıp örter olarak tercüme edilen Arapça kelime yekevviru. Normalde yekevviru kelimesiyle e, Kur'an'da geçiyor. Ve bu kelimenin manası da yuvarlak bir şeyin üzerine bir cisim sarmak manasına geliyor. Yani yekevviru dediği zaman e, bir yuvarlak bir cismin üzerine e, bir şey sarmak manasına geliyor. E, mesela Arapçada başa sarık sarma kelimesi de bu kelimeyle e, yine aynı zamanda kullanılıyor. Ve baktığımız zaman da bu ayetin tam karşılığı dünyanın yuvarlak olduğunu işaret ediyor. Yani gecenin gündüze sarıp ört, örtülmesi zaten uzaydan çekilen bununla ilgili görüntüler var. Bir bakıyoruz gerçekten bir şey örtülüyormuş gibi bir görüntü oluyor.
Evet. Evet.
Gün ışığının ve karanlığın e, dünyanın etrafında dolaşması sanki gerçekten bir örtüymüş gibi. Örtünün örtülmesiymiş gibi gözüküyor adeta. Ve Allah ayette hem bu görüntüye dikkat çekiyor hem de e, yuvarlak bir cismin yani dünyanın etrafına sarılmasından bahsediyor inşallah. Tabi bu bilginin yedinci yüzyılda e, bildi, normalde e, peygamber olmayan bir insan tarafından bilinmesi mümkün değil ama Allah e, vahyediyor ve peygamberimize Kur'an'da bu ayet yer alıyor inşallah. Yani bu net bir şekilde Kur'an'ın hak kitap olduğunu gösteriyor inşallah. Ve ayetlerden yani pek çok ayet var zaten mesela üç yüze yakın Kuran mucizesi var. Yani Kur'an'da normalde yani dediğimiz gibi peygamber olmayan bir insanın bilmesi mümkün değil. Ve hepsi son otuz kırk sene elli sene içerisinde bulunmuş bilgiler bunlar. Yani bilimin bayağı bir ilerlemesiyle işte evrenin varoluşundan Erdem Hocam biraz önce anlattığı gibi insanın yaratılışına, işte e, vücut içerisindeki sistemlerden, işte yer katmanlarına, gök katmanlarına, evrenin genişlemesi, evrenin yoktan var olması, e, bu tarz böyle çok kilit bilgilerin Kur'an'da bin dört yüz sene öncesinden bildirildiğini görüyoruz. Bu da kesin olarak Allah'ın kitabı olduğunu, Allah'ın vahiy olduğunu gösteriyor inşallah Kur'an'ın.
İnşallah. İnşallah.